Gölge oyunu.
<laughs>
<laughs> Bu akşam iyi eğlendik.
O ne kalabalıktı öyle. Oturacak sandalye yoktu.
Olacak o kadar. Herkes gölge oyununu iple çekiyor. Yine de en iyisi bizim gazete locası. Katla istediğin yere otur.
Karagöz ve Hacivat'ı en önden izleme fırsatı.
<laughs> Bu akşam oyun harikaydı. Gülmekten gözümden yaş geldi.
Asıl dün komikti. Neredeyse yanlış hamama gireceklerdi. <laughs>
<laughs> Hacivat olmasa öyle kolay kurtulamazlardı.
Karagöz gibi arkadaşın olsa her günün şen şakrak geçer Kamil.
Hacivat'ın hakkını yemeyelim. O olmazsa eksik kalır.
Ee, bana kalırsa Karagöz daha komik.
E, e, Hayriciğim, oyunu toparlayan, işleri yoluna koyan kim? Hacivat.
Karagözsüz gölge oyunu olmaz.
Asıl Hacivatsız olmaz. E, e, gölgelere bak. E, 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 e.
Kamil, ne yapıyorsun kulağımın dibinde?
Şşt, bozma. Nare kesesiyle oyunu açıyorum. Sen beni takip et. Aman efendim, aman aman. Yar bana bir eğlence aman.
Emziğini yitirmiş çocuk gibi ne ağlıyorsun Hacı Cavcav? Bay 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 bay.
Ağlamıyorum efendim. İki çift laf edelim diye sana sesleniyorum.
Ben de sesine dayanamıyorum.
Dur Karagöz'üm, sakin ol. Önce bir hoş geldin, sefa getirdin desene.
Hı? Hoşafı semaverle mi getireyim? Gözün doysun gözün.
Karagöz'üm, yanlış anladın. Diyorum ki konuşmamız gereken bir mesele var.
Biz de yalın ayak değiliz. Benim ayağımda da kösele var.
Yahu kulağını biraz bana ver de dinle.
Hmm, kulağımı sana verirsem dinleyemem. Madem öyle sen de bana burnunu ver.
O sözün gelişi Karagöz'üm. Dikkatli dinle anlamında diyorum. Bu Ramazan birlikte komşuları sevindirelim.
Komşu Ramazan'ı mı sevindirelim Hacı Cavcav?
Ramazan diyorum, Ramazan. on bir ayın sultanı.
Bağırma, işitiyoruz herhalde. Anladık Ramazan.
Oh nihayet ikimiz akşamları ahaliyi toplayıp hikaye anlatalım. Ne dersin?
Seni ben anlamıyorum. Ahali nasıl anlasın?
Hikaye anlatalım diyorum, hikaye. Hem onlar eğlenir hem de biz.
O zaman başka. Ne anlatacağız Hacı Cavcav?
Efendim işte hayatı, e, mahalleyi, işi gücü.
Bak o olmadı.
Neden?
Ben işsizim Hacivat, işim yok.
İyi ya işte, sana güzel bir iş buluruz. Sonra çıkar onu anlatırız.
Olur. Benim elimden her iş gelir.
Akşam erkenden yatarım, sabah biraz esnafı gezer, sonra yine yatarım. Kalkınca balkonda oturur, akşam yine yatarım.
Karagöz'üm, karpuz gibi yata yata büyüyeceksin. Ne zaman çalışacaksın?
Yatmadığım zamanlar illa vardır öyle işler.
Aman Karagöz'üm, nedir bu işler?
Önce gidip biraz yatayım, sonra sağlam kafayla düşünürüm.
Yıktın perdeyi, eyledin viran. Varayım sahibine, haber vereyim hemen. Ay Karagöz'üm dur, ee, beni bir dinle.
Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.